Bir zamanlar uzak diyarların en yüksek dağının tepesinde efsanevi bir ağaç yaşarmış. Bu ağaç altın rengine sahip eşsiz meyve olan elmalardan oluşuyordu. Kim bu elmalardan birini yerse yaraları iyileşiyordu. Ancak bu elmaya ulaşmak hiç de kolay değildi. Bir gün bir grup meraklı çocuk bu elmayı bulmak için dağın zirvesine tırmanmaya karar verdi. Yola koyuldular. Yüksek kayalıkları aşarken, dik yamaçları tırmanırken bile yılmadılar. Yolları boyunca karşılarına çıkan her türlü zorluğa rağmen birbirlerine destek oldular. Dağın eteklerinde başlayan çocuklar tırmanışları boyunca pek çok engelle karşılaştılar. Kayalıkların üzerinden atlamak zorunda kaldılar. Sarp yamaçlara, kayalara sıkı sıkıya tutunarak ilerlediler. Ancak her zorluğun üstesinden gelmek için birbirlerine destek oldular. Yolda ilerledikçe doğanın güzellikleriyle karşılaştılar. Kuşların neşeli şarkıları, renkli çiçeklerin kokusu ve serin dere sularının sesi onlara ilham verdi. Bunlar hedeflerine doğru ilerlemelerine yardımcı oldu. Ancak yol boyunca sadece doğanın güzellikleriyle değil, tehlikelerle de karşılaştılar. Bir keresinde dar bir kanyondan geçerken dev bir ayıyla karşılaştılar. Cesurca ona meydan okudular ve birbirlerine kenetlenerek ayıya karşı koydular. Neyse ki ayıyı korkutmayı başardılar ve yolculuklarına devam ettiler. Başka bir seferinde sert bir fırtınaya yakalandılar. Rüzgarın şiddetiyle neredeyse uçup gideceklerdi. Ama birbirlerine sıkı sıkıya sarılarak fırtınayı atlattılar. Her zorluğun üstesinden geldikçe hedeflerine bir adım daha yaklaştılar. Sonunda nihayet dağın zirvesine ulaştılar. Gözleri parlayarak efsanevi altın elmalı ağacı gördüler. Ancak elmalara ulaşmak için son bir engel daha vardı. Ağacın etrafında köklerinin arasına sıkışmış dev bir yılan vardı. Çocuklar bu dev yılanı görünce bir an duraksadılar. Ancak hedeflerine olan kararlılıklarıyla birlikte bir plan yapmaya karar verdiler. Çocuklar ağacın yakınlarında kanadı kırık bir kartal ile karşılaştıklarında bir an durdular. Kartalın acı içinde olduğunu görünce ona yardım etmek istediler. Ancak aynı zamanda yılanın varlığı da endişe vericiydi. Çocuklardan biri kartala yaklaşarak onunla iletişim kurmaya çalıştı. Kartalın gözlerindeki acıyı gördüklerinde bir anlaşma yapmaya karar verdiler. Yılandan kurtulmak için kartalla birlikte çalışmalıydılar. Kartalın yılanı korkutup ağaçtan uzaklaştırması için bir plan yapmaları gerekiyordu. Çocuklar kartala yılanın kendilerine engel olduğunu ve meyveleri toplamak istediklerini anlattılar. Kartal çocukların teklifini düşündü ve sonunda kabul etti.
Onlarla birlikte çalışarak yılanı korkutup ağaçtan uzaklaştırmaya yardım edecekti. Grup hızla bir plan yapmaya başladı. Kartal yılanı korkutmak için planını uygulamaya başladı. Kanadını sallayarak yılanı korkuttu ve onu ağaçtan uzaklaştırdı. Çocuklar fırsattan yararlanarak altın elmaları topladılar ve kartala verdiler. Kartal elmaları aldıktan sonra çocuklara minnettar bir şekilde bakarak teşekkür etti. Çocuklar da kartalın kanadını iyileştirmek için yardım etmeye karar verdiler. Birlikte çalışarak kartalın kanadını sargıladılar ve ona bir süre dinlenmesi için zaman verdiler. Sonunda kartalın iyileştiğini gören çocuklar mutlu bir şekilde ayrıldılar. Yılanın uzaklaşmasıyla birlikte altın elmalarıyla beraber dağın zirvesinden ayrıldılar. Yoldaşlıkları ve dayanışmaları sayesinde efsanevi altından elmaların gücünü bulmayı başarmışlardı. Ve bu meraklı çocukların hikayesi dilden dile anlatılarak uzun yıllar boyunca yaşamaya devam etti.